Bismillahirrahmanirrahim. Neden Kur'an-ı Kerim'de açık olmayan ayetler vardır? Veya soruyu farklı bir şekilde de sorabiliriz. Acaba Kur'an'da hemen okuduğumuzda anlaşılmayan, kapalı gelen ayetler var mıdır? Evet, Kur'an-ı Kerim'in büyük çoğunluğu anlaşılır. Mealinden bile okuduğunuzda özellikle inançla ilgili, iman esaslarıyla ilgili konuları hemen anlayabilirsiniz. Tefsirlerine gittiğinizde biraz daha onun alt tabakasına, biraz daha derinliğine anlamış olursunuz. Öncelikle Kur'an-ı Kerim'in büyük çoğunluğu böyle olmakla beraber aynı zamanda az sayıda diyebileceğimiz ayetler de vardır ki onların anlamları ilk okuduğumuzda hemen anlaşılmayabilir, kapalı gelebilir ki biz bunlara müteşabih, yani birden farklı, birden fazla anlamı olan ayetler diyoruz. Kur'an'ın büyük çoğunluğu muhkem ayetlerden oluşmaktadır. Yani okuduğumuzda hemen kolaylıkla anlayabileceğimiz ayetler, az sayıdaki ayetler de hemen okuduğumuzda anlaşılmaz. Ya birine sormamız gerekir ya üzerine çok fazla düşünülmesi gerekir. Yardımcı unsurlarla ancak gerçekliği ve doğruluğu ve açıklığı ortaya çıkabilecek ayetlerdir. Peki acaba neden vardır bu kapalı dediğimiz, müteşabih dediğimiz ayetler? Öncelikle Allah insana akıl vermiştir. Bu sadece Kur'an-ı Kerim'de değil, bütün metinlerde herhangi bir metni okuduğumuzda doğal olarak bir kısmını anladığımız halde diğer bir kısmını anlayamayız. Dolayısıyla düşünmemizi, üzerinde daha derin tefekkür etmemizi gerektiren konular vardır. Kur'an gibi ilahi bir kelamda da aynı nokta söz konusudur. Cenab-ı Hak Kur'an'ın farklı ayetlerinde bizleri özellikle de Kur'an'ın ayetleri üzerinde düşünmeye, daha derin bir şekilde onların arka planını anlamaya yönlendirir. Aklımızı kullanmaya bizi teş- teşvik eder. Aklınızı kullanmayacak mısınız? Bu Kur'an üzerinde düşünmeyecek misiniz diye özellikle bize teşvikte bulunur. İkinci husus, evet bilinmeyen, kapalı gibi gelen ilk etapta ayetler olabilir. Bu ayetlerin açıklanması, doğru bir şekilde anlaşılması sormaya aynı zamanda bağlıdır. Yani Cenab-ı Hak bu ayetlerle bilgiyi, bilgini bize ne kadar önemli olduğuna vurgu yapar. Bilmediğimiz konularda, ayetlerde anlayamadığımız konularda daha iyi anlayan, bu alanda uzmanlaşmış insanlara sormamızı bildirir ki bununla da hem ilim adamını hem de o ilim adamının elde etmiş olduğu bilginin önemine vurgu yapar. Mesela fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun buyurur. Herhangi bir konuda bilmiyorsanız bilene danışın. Başka bir ayette kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun buyurur. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Dolayısıyla Kur'an'ı okuduğumuzda herkesin aynı düzeyde anlaması, herkesin her ayeti hemen anlaması mümkün değildir. Kur'an evet bu anlamda açıktır ama bilen insanlara anlaşılmayan noktaları sormuş oluruz ve sormamız gerekir. Kur'an-ı Kerim aynı zamanda evrensel bir kitaptır. Yani evet on dört asır önce indirilmiştir ama yeryüzüne gönderilen peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, onun elindeki rehber kitap da Kur'an'dır. Dolayısıyla o Kur'an'dan kıyamete kadar gelecek olan insanların hepsi kendi dönemlerinde ihtiyaç duyacakları ilkeleri, prensipleri, hükümleri çıkarmaları gerektiğinden dolayı ondaki bazı ayetler, bazı kelimeler, bazı kavramlar her dönemdeki insanın kendi döneminde yaşadığı şartlarda hüküm çıkmasını, çıkarmasını gerektirir ki o da e, kapalılığın, müteşabih olmanın bir sebebi de aynı zamanda budur. Yine Kur'an-ı Kerim'de evet müteşabih ayetler vardır. Yani hemen okuduğumuzda acaba ne diyor dediğimiz, bu da Kur'an-ı Kerim'in özellikle de bilimsel bazı gerçeklere işaret ettiği ayetlerdir. Kur'an-ı Kerim'de evet bir din kitabıdır, bir ahiret kitabıdır ama o oranda da Kur'an-ı Kerim bir dünya kitabıdır. Dünyada insanların karşı karşıya kaldıkları gerçeklerden haber verir. Bilimsel hakikatlere işaretler eder. Denizin altı, anne karnı, embriyoloji, uzay, galaksi, dünyanın yaratılışı, denizlerin, okyanusların altında olan şeyler bunları haber verir. Dolayısıyla Ta bin dört yüz sene önce henüz insanların haberdar olmadıkları, bilmedikleri bir alanı açık bir şekilde ifade etmesi elbette beklenemez. Oralarda kapalıdır, müteşabih dediğimiz anlamlar ve kelimeler kullanır. Zamanı geldiğinde, vakti geldiğinde o gerçeği bilim aynı zamanda öğrenmiş ve ayetteki gerçeği daha açık bir şekilde ortaya çıkarmış olur. Kur'an-ı Kerim açıktır, evet. Aynı zamanda bazı ayetlerin anlaşılması Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bağlıdır.